Theseus Atina'nın efsanevi kralı. Annesinin Etra, babasının Egeus veya Poseidon olduğu söylenir. Theseus, İonya'nın baş kahramanıydı. Atinalılar onu büyük bir reformcu olarak kabul ediyorlardı. Attika'nın Atina önderliğinde siyasi bütünleşmesini sağlayan kişi olduğu kabul ediliyordu. Efsaneye göre Atina'nın kadim krallarından Egeus, çeşitli kadınlarla evlenmesine rağmen çocuk sahibi olamaz. Sonunda Troezen kralının kızı Etra ile evlenir. Etra, Egeus'tan, bir söylentiye göre ise yüzerken birlikte olduğu Poseidon'dan hamile kalır. Egeus, çocuğun doğmasını beklemeden Atina'ya döner. Ancak gitmeden önce sandaletini ve kılıcını dev bir kayanın altına bırakır ve Aetra'ya çocuğun büyüdüğünde kayayı kaldırıp emanetlerini alabileceğini, böylece hanedana mensup olduğunu ispatlayabileceğini söyler. Theseus, büyüdüğünde gerçekten kayayı kaldırır ve babasının emanetlerini alır. Annesi genç Theseus'a gerçek kimliğini açıklar. Bunun üzerine Atina'ya yola çıkan Theseus, yolda Skiron, Sinis, bir de Prokrustes adında yol kesen haydutları öldürür. Çeşitli maceralardan sonra Atina'ya ulaşan Theseus, Egeus'a gerçek kimliğini açıklamaz. Ancak Egeus'un eşi Medea, Theseus'un veliaht olduğunu anlar ve kendi oğlu Medus yerine tahta geçmesinden endişe eder. Ölmesini sağlamak için kendisinden maraton boğasını öldürmesini ister. Ancak Theseus boğayı yakalayıp Atina'ya kadar getirmeyi başarır ve kurban eder. Bunun üzerine Medea, Theseus'u zehirlemeye karar verir. Son anda Egeus, kılıcı ve sandaletleri görerek Theseus'un oğlu olduğunu anlar ve zehiri döker. Bunun üzerine Medea ile Medus kovulur. Girit kralı Minos'a yenilen Atinalılar barış anlaşması gereğince 9 yılda bir Minotor adlı öküzbaşlı canavara 7 genç kız ve erkeği kurban etmek zorundadır. Theseus canavarla savaşmaya gönüllü olur. Babasına eğer muzaffer olursa dönüşte beyaz bir yelken açacağını söyler. Kral Minos'un kızı Ariadne Theseus'a aşık olur ve Minotor'un içinde bulunduğu labirentten çıkabilmesi için ona bir ip yumağı verir. Theseus, Minotor'u çıplak elleriyle öldürür. Atinalı gençleri kurtarır ve ip yumağını kullanarak labirentten çıkmayı başarır. Ariadne'ı da yanına alıp Atina'ya yelken açar ancak Nakşa adasında mola verdiklerinde onu adada unutur. Theseus, Atina'ya yaklaştıklarında da beyaz yelkeni çekmeyi unutur. Kıyıdan koyu renk yelkeni gören baba Egeus, denize atlayarak intihar eder. Ege denizinin adını bu olaydan aldığı söylenir.
Babasının trajik ölümünden sonra Theseus, Atina kralı olur ve Amazonların kraliçesi Antiope ile evlenir. Bu evlilikten oğlu Hippolytus dünyaya gelir. Ancak eşi bir savaşta Theseus ile birlikte savaşırken ölür. Bunun üzerine Theseus, Ariadne'ın kız kardeşi Phaedra ile evlenir. Phaedra, Hippolytus'a zalimce davranacaktır. Efsaneye göre Theseus, Atina'dan ayrılarak hayatının son yıllarını İskiri adasında huzur içinde geçirir.